Formula 1 tarihinin en keyifçi, en avare, en karakter yoksunu pilotlarından olan, aynı zamanda hem karizmatik hem de hızlı olan pilotlarından biri. Bir rivayete göre bira ve sigarayla dünyaya geldi. James Hunt. Her yarıştan önce bir paket sigara bitiren, her yarıştan önce köpeğini padokta gezdiren, orada bulunan bütün kadınlarla birlikte olduğu iddia edilen James Hunt. Evet. Pek parlak bir kariyeri yoktu ama Formula 1 tarihine geçen 76 yani 1976 sezonunun şampiyonuydu. Ki o sezon Niki Lauda Nürburgring yarışında büyük bir kaza geçirmişti. Geçirdiği kaza sonucu yüzünde kalıcı hasar olsa da tam 42 gün sonra yarışlara geri dönmüş ve yarışmaya devam etmişti. Son yarış olan Fuji yarışı yani Japonya yarışında James Hunt 3 puan gerisinde olsa da Niki Lauda yarışın ortalarında benim hayatım bu kadar ucuz değil diyerek yarışı terk etti. Bu karar Enzo Ferrari'yi o zamanlarda çıldırtsa da James Hunt tam 1 puan önünde 3. sırada yarışı bitirerek şampiyon oldu. Ama şampiyon olduğunda habersiz bir şekilde şampiyon olan bu adam griddeki herkese azarlıyor, herkese bağırırken delinin biri söyledi. Sen şampiyon oldun. Niye bağırıyorsun? Orada James Hunt için ipler koptu. Ve James Hunt orada tarihin en mutlu adamı oldu. 45 yaşında hızlı yaşa genç öl felsefesini sonuna kadar uygulayan James Hunt 45 yaşında hayata gözlerini yumdu.